Trabzon halkına hayattaki en büyük korkunuz nedir diye sorduk. Hayattaki en büyük korkunuz nedir?
Yalnız kalmak.
Neden?
Neden? Çünkü sosyal bir varlığız ve hayatta yalnız kalınınca hani toplum içinde yalnız kalmak diyebilirim. Çünkü yani yalnızlık da sınıflandırılıyor. İşte bir insan çok sosyal gözükebilir ama toplum içinde yalnız kaldığında gerçekten
Yani aslında ruhen yalnız kaldın.
evet ruhen.
Benim bu hayattaki en büyük korkum sevdiklerimi kaybetmek. Hani herhangi bir gelecek kaygım falan yok yani. Ben sadece sevdiklerimi kaybetmekten korkuyorum. Onun dışında herhangi bir korkum yok.
Hayattaki en büyük korkum ailemin vefat etmesidir. Hani ailem benim için çok önemli. Çünkü hani bugüne kadar gelmemde en büyük yardımcım onlardı. O yüzden ailemin vefat etmesi en büyük korkum olabilir.
Hayattaki en büyük korkum ihanet. Vatana ihanet, bayrağa ihanetten başlar. Şahsıma ihanet ikinci plandadır. Vatana ihanet olmadıktan sonra şahsıma yapılan ihaneti de affederim. Ama vatana yapılan ihaneti asla affetmem. En kırmızı çizgim vatana ihanettir. En büyük korkum.
Sevdiğim birinin hayal kırıklığına uğratmak sanırım.
Daha önce yaşadık mı böyle bir şey?
Yani yaşadım tabii ki. Yani ailemi hayal kırıklığına uğratmıştım ve yani korkunçtu.
Hayattaki en büyük korkum pahalılık yine. Malum gündemimizde bu. Çocuklarımın geleceği, nasıl bir hayat sunarız bu gidişle?
Yani gelecek kaygısı.
Evet, gelecek kaygısı.
Hayattaki en büyük korkum imansız ölmek. Çünkü biliyorsunuz biz Müslümanların en önemli şeyi ahiret. Allah-u Zülcelal'in razı olacağı kullardan olmak. Bunu olamazsam en büyük korkum bu, üzülürüm. Perişan oluruz yani.
En büyük korkum şu an işsiz kalmak. Yani geçinememek ileride. O benim için büyük bir dert. Yani malum ekonomide.
Şu an kaç yaşındasın?
Şu an 17'ye gireceğim. 16 yaşındayım.
16 yaşında gelecek kaygın var yani.
Evet. Yani çünkü gidişat belli, durum belli. O yüzden yani mecbur bunları düşünüyorum. Yani ders desen ders yapmak zorundayız. Eğitim de yani eğitim sistemi de çok iyi değil malum biliyorsunuz. O yüzden kaygılarımız var. Yani ders konusunda vesaire de. İş korkusu var. Benim ablam var. Yani üniversite mezunu ama yani iş bulamıyor. O yüzden yüksek lisans yapıyor. Daha iyi iş bulayım diye daha rahat. Yani zor yani. Üniversite mezunları işsiz kalıyor.
Parasızlık. Paramın olmadığı şey en büyük korkum yani. Cebimde 1 liram olmaması.
Şu anda mesela var mı cebinde 1 lira? Ya şu anda o zaman bir korkun yok.
Yok. Şu anda bir korkum yok. Ama bitince korkuyoruz. Çünkü hayat pahalı, bir şeyler alamıyorsun, korkuyorsun mecbur. Yani hayat bu abi. Görüyorsunuz zaten insanları.
Hayatta ben bir şeyden korkmuyorum genellikle. Yani
Hiçbir korkun yok mu yani?
yok, korkum yok. Akışına göre yaşıyorum. Ne gelirse önüme hallediyorum. Bir şey olmazsa çok bir şey fayda etmiyor. Her türlü yaşıyoruz yani.
Hayattaki en büyük korkum tek ölmek sanırım. Ama çok sevilen biriyim, tek öleceğimi düşünmüyorum.
Yani yalnızlıktan korkuyorsun.
Evet, biraz.
Hayattaki en büyük korkum karanlıktan cidden. 5 dakika boyunca karanlıkta duramam. Hayatta duramam.
Neden? Küçüklükten gelen bir şey.
Evet. Evet.